Hop. <laughs> Annesinin sırtında uyuyordu. Kızım sakin ol. Bunun gözlerini temizlememiz gerekiyor. Bunu yakalayabiliyoruz. Ama bir kardeşi daha var, onu yakalayamıyorum. Önce yemeğini yesin, karnını doyursun. Bakın gözleri bugün kapanmış. Bunda göz enfeksiyonu yoktu. Diğer kardeşinde vardı. Bunun da gözleri kapanmış. Kızım gel bebeğinin yanına. Gel. Bunu alırken anne kedi bana çok kızıyor. Sinirleniyor bana. Bakın diğer kardeşi de orada geliyor. Bunun da gözleri kapanmış. Bunu da almam gerekiyor. Bugün tedavisinin 3. günü. Bakın nasıl güzelleşti. Kendine geldi, bana tıslıyor artık. Kaçmak istiyor. Annesinden ayırmak zorunda kaldım. Yoksa ölecekti, biliyorsunuz. Annesini de yanına getirmek istedim ama yakalayamadım. Tedavisinin 3. günü. Daha iyi olacak. Gel. Pıs pıs. Yavaş yavaş yemek yemeye başladı. Yemek yiyemiyordu. İlk 2 gün şırıngayla besledim. Daha sonra ilaçların etkisiyle yemek yemeye başladı. Şimdi artık yavaş yavaş yemek yiyor. Bunu tekrar aynı bölgeye götüremeyeceğiz arkadaşlar. Bunu sahiplendireceğim. Bir şekilde bir arkadaşımın yardımıyla sahiplendireceğiz bunu.
Çok hızlı iyileşti. İlk getirdiğimde kalkmıyordu. Yalnızca uyumak istiyordu. Çok yavaş yemek yiyor ama yiyor. Sorun yok. İştahı yavaş yavaş açılacak. Diğer kardeşini de yakaladım. Yalnızca gözlerini temizledim. Tekrar annesine götürdüm. Onun bir hastalığı yoktu yani, o iyi. Yalnızca göz enfeksiyonu vardı. Ama bunun vücudu tamamen susuz kalmıştı. Şöyle tuttuğum zaman derisi kalıyordu yani. Tekrar toparlanmıyordu. Şimdi daha iyi. Hadi gel. Yerinde uyu sen. Ya, yemeğini yatağında yesin. Öyle değil mi? Yavaş yavaş. Çünkü çok yavaş yemek yiyor.